Harran'ın meşhur kümbet evlerindeyiz. Bir evin avlusu birbirine bitişik nizamda yapılan, içle birbirine geçiş sağlayan, aslında 3+1 diye de tanımlayabileceğimiz bir mimariyle yapılmış. Evin bir tarafından girdiğinizde diğer tarafından çıkıyorsunuz. Tamamen kullanışa yönelik planlanmış. Ana giriş kapısı da buradan. Buradan girdikten sonra bu avluda kullanıyorsunuz. Burada dinlenme terası var. Üstlerde bir üçgen çatılık var. Bu binanın en önemli yerlerinden biri. Bu doğru yapıldığında buradan yağmur girmiyor içeriye. Tamamen sizi koruyor, yapıyı koruyor. İçeriye su sızmasını engelliyor. O yüzden çok kıymetli bir yapı. Bir kümbet evin girişi. Aslında şimdi içine bir bakalım. İçinde odalar birbirinden geçmeli. Burası bir oturma odası gibi diyebileceğimiz bir yapı. Bu şekilde örülüyor ve yukarıdan bir yukarıya hava alma bölümü var. Çok serin. Buranın aşırı sıcağına yönelik ve buradan diğer odaya geçiyoruz. Yani yatak odasına geçiyoruz. Burası binanın yatak odası bölümü. Evet, buradan da bir kapısı var. Yani her kümbetin dıştan bir kapı var. Bir de içten birbiriyle bağlantılı bölümü var. Burası mutfak. Mutfak bölümünden sonra depo bölümü var. Depo bölümünden sonra da Harran evlerinde hem kümbet evlerde hem dış giriş var hem de binadan iç giriş var. Burası yatak odası bölümü. Burada görüyorsunuz samanla karışık bir sıvama yapılmış. Burası mutfak bölümü, evin mutfak kısmı. Burası depo kısmı. Bu depoda giriş yok. İç bölüm yapılmış. Burası avlusu, binanın ana giriş yapılarından biri avlusu. Burada bir misafir ağırlama bölümü var. Ve burası da yine salon kısmı.
Kümbet evin bir de iç bölümü var. Büyüklerin, yetişkinlerin kaldığı bölüm. Burada da büyük bir yatak odası var. Muhtemelen ailenin reisinin kaldığı, eşiyle beraber kullandığı ve buradan diğer bölümlere geçiliyor. Binanın arka bölümünde ayrı bir yapı daha oluşmuş. Dışarıdaki sıvalara aldanmayın. Bina aslında taştan yapılmış. İçeriği korumak için çamurla kaplanmış.